Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Türkiye'nin otomobili girişim grubunun kısaltması olarak togg adını alan marka ilk olarak tüm harfleri büyük yani togg olacak şekilde yazılıyordu. 2021'den itibaren markanın adı togg olacak şekilde yazılıyor. 2017 yılında yerli otomobil fikrinin ilk açıklanışının ardından 25 Haziran 2018'de togg logosuyla yola çıkan girişimin logosu 18 Aralık 2021'e kadar kullanıldı. İkinci ve an itibariyle kullanılmaya devam eden logo ile birlikte togg olarak marka adı yazılmaya başlandı. Togg'un logosundaki iki ok, ortasındaki değerli taş şeklini oluşturacak şekilde bir araya gelerek Doğu ve Batı'nın bir araya gelmesini simgeliyor. Logo aynı zamanda Togg'un yaşamı kolaylaştıran mobilite çözümleri sayesinde teknolojiyi ve insanı bugünün ve yarının kesişim noktasını temsil ediyor. Ayrıca logoda turkuaz renk kullanılarak Anadolu toprakları ve Türkiye'nin geçmişine gönderme yapılıyor. İki farklı güç seçeneğine sahip Togg'un arkadan itişli versiyonunda 200 beygir, 4 tekerlekten çekişli versiyonunda ise 400 beygir güç üretmesi bekleniyor. Otomobilin daha az güce sahip versiyonunun tam şarjda 300 km, güçlü versiyonunun ise 500 km menzile sahip olacağı açıklandı. 0-100 km saat hızlanmasının 5 saniye seviyesinde olması da bekleniyor. Gemlik'teki fabrikanın test pistinde aracı deneyenler buna yakın değerlerde hızlanmaya şahit oldular. Togg ilk aşamada C-SUV segmentindeki modelini yollara çıkarıyor. Daha önce yapılan açıklamalarda C-SUV'u sırasıyla C Sedan, C Hatchback, B SUV ve C MPV modelleri takip edecekti. Ancak 2022'de yapılan açıklamada değişiklikler dikkat çekti. Buna göre 2023'te yollara çıkan C SUV'dan sonra C Sedan için 2025 yılına tarih verildi. C Hatchback modelinin yerine geçecek olan CX Coupe'nin de piyasaya çıkışının 2026 yılını bulması bekleniyor. B SUV modelin ise 2028'de yollarda olması bekleniyor. C MPV ise 2030 yılına kadar hazırlanacak. 29 Ekim 2022'deki seri üretim başlangıç töreniyle beraber Togg'un renk seçenekleri de açıklandı. Togg, Türkiye'nin büyüleyici güzelliklerinden ilham alarak tasarlanan otomobilin dış renklerine Anadolu, kırmızı, Gemlik, mavi, Oltu, siyah, Kula, gri, Kapadokya, bej ve Pamukkale beyaz isimleri verildi. Togg'un ilk C-SUV modeli T10X için Trumore dijital platformu ve Togg web sitesi üzerinden ön siparişler açıldı. Fiyatının C-SUV segmentindeki rakiplerinin seviyesinde olan Togg T10X modelinin fiyatı 953.000 TL'den başlıyor. Açıklamaya göre V1 RVD standart menzil 953.000 TL, V2 RVD standart menzil 1 milyon 55 bin TL, V2 RVD uzun menzil ise 1 milyon 215 bin TL'ye satışa sunulacak. Nisan 2023'te ilk teslimatların gerçekleşmesi beklenen elektrikli otomobil Togg T10X'in 2023 yılının sonuna kadar 20 bin araç teslim edilmesi planlanıyor.
Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, hükümet kanadından fahiş soğan fiyatlarına yönelik yapılan "biz togg diyoruz, adamlar soğan diyor" açıklamalarına hazırladığı bir etiketle cevap verdi. Demirtaş'ın paylaştığı etikette kuru soğan 30 TL, alacak paranız yoksa 1 milyon 200 bin TL'ye togg var, sahibinden hiç üretilmemiş, oy kullanırken aklında olsun ifadeleri yer aldı.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.